Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta önceki videomuzda dediğimiz gibi evin 15 maç kazan görevini yapacağız.
Evet.
Biz şimdi telefonlarımızı değiştirdik. Ben onun Ada ablanın telefonundan oynayacağım. O da benim telefonumdan oynayacak.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Şimdi hazır verdik. Ada abla hazır verirse dedim ve hazır verdi.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başladık. Böyle böyle öldünüz.
Ay öldüm ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Barley seçtim. Yanlarına gitmeye çalışıyorum.
Uy uy uy. Arkadaşlar biraz hastayım. <laughs> Ölüyorum. Ada abla sen ne yapıyorsun orada?
Ben şu an şey yapıyorum.
Ada abla siz ikiniz orada boş boş duruyorsunuz. Ben orada
Hayır, hiç de bile ben boş boş durmuyorum.
bari hasar verseniz şuraya.
Ben verdim.
Ne kadar verdin?
Evet verdim ben. Kaç kere canım doldu sen bilmiyor musun?
Arkadaşlar biz şimdi kazanmaya çalışacağız elimizden gelene kadar.
Ve Ada ölür.
<laughs>
Bir şey değil mi? Aslında benim şu an orada olmam lazım.
Ama işte gelemedin. Öldün.
Ana ya.
Ana çok öndeyiz. Arkadaşlar
O son dokunuşu ben yapmazsam.
yukarıdan şuradan görüyorsunuz. Bayağı yükseldik. Gerçi kazandık hatta. Hiç uğraşmayalım.
Vur bir kere. Bir daha vur.
<laughs> Bitti.
Bitti.
Şimdi bizim kaç maç kazanmamız lazım?
Şu an sen iki maç kazanınca şu an iki tane güzel, hatta neredeyse 3 tane görevim gidiyor. Yani 500, 1000, 1250.
Şimdi bizim tekrar oynamamız lazım. Tekrar.